Arkadaşlar merhaba. 2026 YKS hazırlıkları başladı. Herkes tam gaz devam ediyor ama maalesef dikkatimi çeken bir şey var. Geçen yıl yapılan yanlışlar bu yılda yapılıyor arkadaşlar. Nasıl yanlışlar diyeceksiniz? Özellikle matematik çalışırken birçok öğrencinin geometriyi ihmal ettiğini görüyorum. Arkadaşlar bakın, TYT gibi bir sınav sizin sadece bilginizi ölçmez. O bilgiyi o süre içinde de yapabildiğinizi, yani o süre zarfında o soruları çözebilmenizi ister. Dolayısıyla uzun uzun ALES tarzı içinde yönergeler olan, hatta ifadelerin muğlak olduğu, çoğu zaman çelişkili olduğu ifadelerin bulunduğu soruları çözmek müthiş zaman alır arkadaşlar. Birçok öğrenciden TYT'de zamanım yetmedi. Hepimiz duyuyoruz. Bu yılda duyacağız. Peki arkadaşlar, bu zamanı yetirmenin sihirli bir yolu var mı? Evet var. Bu da geometri çalışmak arkadaşlar. Bakın, bu yıl çıkan 2025 yılında çıkmış bir geometri sorusundan bahsedeceğim. Çok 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 kolay ve kısa arkadaşlar. Tüm kenar uzunlukları santimetre cinsinden farklı tam sayıları olan bir üçgene çeşit kenar tam sayı üçgen denir. Biz zaten böyle bir üçgeni biliyoruz. Buna göre bir çeşit kenar tam sayı üçgenin çevre uzunluğu en az kaçtır? Arkadaşlar bakın, çevre uzunluğunun az olmasını istiyorum ve üçgen eşitsizliğinden de toplamlarının diğerinden fazla olması gerektiğini biliyorum. 2, 3, 4 alırsanız arkadaşlar bunların toplamı kaç yapar? 9. Buyurun arkadaşlar. Hiçbir TYT problem sorusunu bu kadar kısa sürede çözebilir misiniz?